Yunus Emre'ye Allah Teala bir duasına üç tane sofra indirmedi mi? Birbirini tanımayan üç tane dervişle bir mağarada oturuyorlar. Sohbet ediyorlar. Dervişlerden birisi dua ediyor acıkınca. Allah'ım diyor bize bir sofra gönder. Allah bir anda gökten bir sofra indiriyor. Tıpkı Maide sofrasında olduğu gibi. Dervişin kerameti, dua ediyor, Allah kabul ediyor. Bir zaman geçiyor. Yine acıkıyorlar. Hadi derviş diyor diğerine. Şimdi senin de duanı bir görelim. Dervişlik kapasiteni görelim diyor. Şimdi öyle dervişler kalmadı tabii. İkinci derviş bir dua ediyor. Allahü Teala bir sofra daha indiriyor. Sıra geliyor Yunus Emre'ye. Yunus Emre de dergahtan yeni kaçmış. Yunus Emre'ye sıra gelince dua etme sırası. Bunlar evliya makamına gelmiş dervişler. Bizde ne olur, bizim duamızdan ne olur diyor. Allah'ım diyor, bu kullar kime tevessül ettiyse dualarında, hangi salih zatın hürmetine senden bu sofrayı istedilerse ben de o zatın hürmetine istiyorum. Duamı kabul et ya Rabbi. Şimdi Yunus Emre böyle dua edince Allah'ım bunlar kimin hürmetine istedilerse ben de onların hürmetini istiyorum. Allah bu sefer üç tane sofra indirir. Dervişler şaşırır. Ya kardeş sen hangi dergahtan geldin? İsmin ne senin kardeşim? Yunus Emre şöyle der. Benim adım Şaşkın Yunus'tur. Gerçekten ihtiyaç sahibi olduğunu düşünüyorsan ver. Yalnız istemeyi meslek edinenlerden bahsetmiyorum. Dilenciler biliyorsunuz istemeyi meslek haline getirmişlerdir. Bu onların sanatıdır. Kendilerini acındırırlar ve isterler. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Aynı yüzü devamlı surette görüyorsanız bu dilencidir, sanatkardır. Dilenme sanatı yapıyor, icra ediyor. Bunlardan bahsetmiyorum. Gerçekten ihtiyaç sahiplerinden bahsediyorum. Bakın bir misal anlatacağım. Çok daha iyi anlayacağız inşallah. Dervişin bir tanesi camide namazını kıldı. İhlaslı ve samimi bir namaz kıldı. Peşinden ellerini açtı, Allah'a dua etti. Dervişin hemen biraz yanında da bir adam namaz kılıyordu. Zengin bir adam. İkisi yakın birbirlerine oturuyorlardı. Namazlarını kılıyorlardı. Derviş namazını kıldıktan sonra ellerini açtı ve dua etmeye başladı. Allah'ım ibadetimi kabul et. Allah'ım benim bugün karnım çok açtır. Senden şu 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 yemekleri istiyorum. Peşinden de şu tatlıyı istiyorum. Bana bunu gönder. Birini vesile et, bana bunu gönder. Dedi. Duasında bunu söyledi derviş. Dua ile sofra gelmesi var mıdır kardeşler İslam'da? Bu kitapta bir sure var. Sure. Maide suresi. Sizden rica ediyorum bu sureyi okuyunuz. Maide demek sofra demektir. Sofra suresi. İsa Aleyhisselam'a inen bir sofradan bahseder. Tek bir dua ile. Allah'ın peygamberi bir dua yaptı. Fakir olan kavmine Allah gökten bir sofra getirdi. Fakat Allah'ın bir şartı vardı. Bu sofradan zenginler yemeyecek, sadece fakirler yiyecekti. Zenginler geldiler ve dediler ki onlar yiyorsa biz de yeriz. Zoraki sofraya oturdular ve yemeye başladılar. Allah buyurdu ki biz onları domuz suretine çevirdik. Fakirlere helal, zenginlere haram. Neden? Sen zaten yiyorsun, sende zaten var. Ben bu sofrayı Peygamberim İsa'nın duası hürmetine fakirler için indirdim. Ve sana bunu yasak ettim. Sen niye benim sözümü dinlemedin? Evvelki kavimlerde Allah belayı hemen peşinen verirdi. Muhammed Aleyhisselam hürmetine kıyamete kadar bizim belamızı saklıyor. Şimdi bu İsa Aleyhisselam örneğidir. Bir dua etti, Allah sofra indirdi. Yunus, Hazreti Yunus'un örneği var. Yunus Emre diye bir Allah dostu var bizim İslam tarihinde. Kabri şu anda Eskişehir'de kuvvetli ihtimal. 3-4 yerde nişangahı var ama kabri Eskişehir'de.
Deniyor en kuvvetli bulgularda. Allah bir gün nasip eder inşallah. Tren de yapmışlar oraya. Kardeşler bak yazın geldi mi? Şu Eskişehir'e bir gidelim be. Yunus Emre'yi ziyaret edelim. Yunus Emre'ye Allah Teala bir duasına 3 tane sofra indirmedi mi? Menakıb kitaplarımızda 3 tane dervişle, birbirini tanımayan 3 tane dervişle bir mağarada oturuyorlar. Sohbet ediyorlar. Dervişlerden birisi dua ediyor acıkınca. Allah'ım diyor bize bir sofra gönder. Allah bir anda gökten bir sofra indiriyor. Tıpkı Maide sofrasında olduğu gibi. Dervişin kerameti. Dua ediyor, Allah kabul ediyor. Bir zaman geçiyor, yine acıkıyorlar. Hadi derviş diyor diğerine. Şimdi senin de duanı bir görelim. Dervişlik kapasiteni görelim diyor. Şimdi öyle dervişler kalmadı tabii. Şimdiki dervişler hep zayıf dervişler. Allah'ım bana para ver diyor. Kimse derviş kardeşi için sofra istemiyor. Hep kendisi için istiyor dervişler şimdi. Allah'ım bana evde nasip et. Allah'ım bana arabada nasip et. İkinci derviş bir dua ediyor. Allahü Teala bir sofra daha indiriyor. Sıra geliyor Yunus Emre'ye. Yunus Emre de dergahtan yeni kaçmış. Şeyh Efendi'nin gözüne girememiş. Şeyh Efendi birkaç fırça çekmiş buna. Dergahı terk etmiş. Bütün kardeşlerim dervişlikte yükseldi, evliya oldu. Ben hala derviş, hala derviş. Hiç gelişemedim. Dergahı terk ediyor, kaçıyor. Yunus Emre sıra gelince dua etme sırası. Bunlar evliya makamına gelmiş dervişler. Bizde ne olur, bizim duamızdan ne olur diyor. Allah'ım diyor, bu kullar kime tevessül ettiyse dualarında, hangi salih zatın hürmetine senden bu sofrayı istedilerse ben de o zatın hürmetine istiyorum, duamı kabul et ya Rabbi. Biliyorsunuz buna İslam'da tevessül denir, vesile kılma. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinden gelir. Efendimiz Aleyhisselam Allah'tan bir şeyler isteyeceği zaman birçok yerde peygamberleri aracı yapardı. Adem Aleyhisselam'dan bana gelinceye kadar bütün peygamberler hürmetine anam Fatıma'yı affet Allah'ım. Bu bir hadistir. Hazreti Ali'nin annesi için dua eder. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam'a Hazreti Ali'nin annesi bakmıştır. Şimdi Yunus Emre böyle dua edince Allah'ım bunlar kimin hürmetine istedilerse ben de onların hürmetini istiyorum. Allah bu sefer 3 tane sofra indirir. 3 sofra birden. Dervişler şaşırır. Ya kardeş sen hangi dergahtan geldin? Senin ismin nedir ya? İsmin ne senin kardeşim? Yunus Emre şöyle der. Benim adım Şaşkın Yunus'tur. Şaşkın Yunus. Ne olduğunu bilmeyen, bir dergaha gidip gelen, ne şeyhini tanıyan, ne ondan ne alabildiğini bilen, ne aldığı feyizin miktarını kıymetini bilen, ne bulunduğu dergahın ve kardeşlerinin kıymetini bilen Şaşkın Yunus. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Zannediyor ki bir adım bile yol alamamış. Halbuki Allah ona velayet mertebesini nasip etmiş. Bir dua ile sofra indiriyor. Şimdi bu derviş de aynı usulde İsa Aleyhisselam ve Yunus Emre usulünde. Allah'ım diyor ben şimdi namaz kıldım. Karnım da açtı. Beni kimse burada bilmez. Sen bana diyor bir sofra ver ama şu yemekler olsun. Peşinden de şu tatlı olsun. Şimdi yanındaki zengin de bunu duyuyor ya. Diyor ki ya şimdi bu diyor bana numara olsun diye ben duyuyorum biliyor. Aklı sıra beni kekleyecek. Ben de bunun için gidecek buna. Bir sofra yapacağım buna getireceğim diye yapıyor. Çok beklersin ben. Yer miyim bu numaraları diyor. Yer miyim ben bunları diyor. Halbuki gelip benden isteseydi bu sofrayı ben buna parasını verirdim, şu sofrayı da yapardım diyor. Ama benden istemediği için diyor bir şey vermem. Bana numara yaptı diyor. Numara yapmayacaksın bana kardeşim diyor. Yarım saat, bir saat sonra kapıdan bir tane adam girer. Hamal ipliği olan, sırtında hamal ipliği olan bir adam. Elinde bir sofra.
Bir tepsi. Gelir dervişin önüne bir koyar tepsiyi, bir bakar zengin adam. Derviş ne dua ettiyse onlar gelmiş. Hemen caminin dışına çıkar, adamı bekler. Şimdi dervişin yanında sormuyor. Dışarıya çıkıyor, bir bakıyor adama. Kardeşim diyor, dur Allah için dur ya. Sen nereden geldin ya? Sen ne iş yaparsın diyor. Kardeşim diyor, ben hamalım. Hamallık yaparım. Bugün normalden daha fazla kazandım. Tam evime güzel nimetler almış götürürken evde biraz kestireyim dedim. Rüyamda Muhammed Aleyhisselam'ı gördüm. Efendimiz Aleyhisselam bana dedi ki camide benim ümmetimden bir derviş vardır. Açtır. Bir gün bir şey yememiş. Ona bu nimetleri götür tepsi halinde. Siz yemeyin. Nimetleri götür. O bir kısmını yiyecek. Kalan kısmını götür ev halkınla beraber ye. Allah size bereket verecektir. Ben de Allah razı gelirse sana mahşer günü şefaat edeceğim. Rüyamda bunu gördüm diyor. Bundan dolayı sofrayı bu dervişe getirdim diyor. Kardeşim diyor, şimdi ben sana bu sofranın diyor 10 katını versem, para versem diyor sana. Sen bana bu sofrayı satar mısın? Aklı sıra bu zengin ne yapacak şimdi? O sevabı bu kapmış olacak. Satın alırsa bu sofrayı sevabı bu zengin kapmış olacak. Hayır diyor. Sen bana diyor bu sofranın, bu tepsinin 100 katını bile versen ben sana bunu vermem. Senin nasibin yok diyor. Nasibin olsa adam senin yanında. Bu kadar zaman beraber yan yana durmuşsunuz, namaz kılmışsınız, dua etmişsiniz. Nasibin yok adamın karnını doyurmaya. Beni Allah Teala ta nereden getirdi buraya? Adamın karnını doyurmaya ben vesile oldum diyor. Muhammed Aleyhisselam'ın müjdesini ben kazandım elhamdülillah diyor. Bazen nasipler ayağımıza kadar gelir. Halk arasında çok kullanılan bir deyim vardır. Bak, kapına gelen her adamı kovma, bazen Hızır gelebilir. Ha, bu deyimi çok duyarsınız kardeşler. Üstadım İhramcızade İsmail Efendi'ye iki tane dervişi gelir. Çiğ dervişler. Bize böyle dervişler gelseydi hemen kovardım. Efendim, efendi hazretleri, efendim. Buyur derviş. Bizi ne zaman Hızır'la görüştüreceksin? Biz Hızır'la görüşmek istiyoruz. Ne yapacaksınız siz Hızır'ı? Dervişler. Görüşmek istiyoruz. Siz de Allah'ın sevdiği bir kulu olduğunuza hüsnü zannediyoruz. Bir dua ederseniz Allah bize Hızır'ı gösterir. Derken, konuşuyorlarken yanlarından bir adam geçer. Şeyh Efendi der ki, kardeş hayırdır nereden geliyorsun? Adam der ki Mekke dedim, şimdi Mekke'den geliyorum. Allah razı olsun der. Sefa gelmişsin. Ve adam gider. Sonra Şeyh Efendi dervişlere döner. Dervişler der ki efendi bir dua et de Hızır'la görüşelim. Ya dervişler, az önce konuştuğum adamın ne söylediğini duymadınız mı? Ne dedi biz fark etmedik Efendi Hazretleri, ne dedi? Az önce Mekke dedim diyor adam. Az önce Mekke dedim diyor. Uçak falan da yok. Nereden geldi bu adam Mekke'den buraya? Siz o kadar çiğ adamlarsınız ki Hızır'la aynı sofrada otursanız yine de onu tanıyamazsınız. Kimin ne olduğu belli değildir. Bundan dolayı Allah dostları tasavvuf kitaplarında ne derler? Her geleni Hızır bil, her geceni Kadir bil. Hangisine rast geleceğin belli değildir. Allah Teala Hazretleri kendi boyasıyla boyanan kullardan etsin bizi. Amin ya mu'in. Onun sevmediği renklerden, boyalardan, inanışlardan, akidelerden hepimizi uzak etsin. Amin. Amin.